Herkese selam arkadaşlar, Ben Celil Batuhan, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir şekilde toplu paket açılımı yapacağız arkadaşlar. Videoya geçmeden önce aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olup da bana destek vermeyi unutmayın ki daha hızlı bir şekilde kanalımız büyüsün arkadaşlar. Geçenlerde bir laptop aldım. Zaten incelemeyi izlemediyseniz şuraya bir yere koyarım. O laptop bu laptop. Şöyle bir laptop. Ama maalesef ki bunun portları, girişleri sadece Type-C. Şöyle göstereyim. Sadece Type-C var. Yani dedim ki Mac bir laptop veya böyle bir laptop olanlar aksesuar olarak ne almalı? Onları bir alayım dedim. Böyle de bir video çekeyim dedim. Videonun başında büyük ihtimalle laptop aksesuarlarım diye koyarım. Şurada büyük bir bak şu çok iyi. Hani birazdan şimdi tek tek bakacağız. Türkiye'nin en ucuz laptop çantası arkadaşlar. İnternette çok baktım. En ucuz bunu buldum ve gerçekten kaliteli. O zaman hiç uzatmadan hemen videoya geçelim ve çantayı zaten görüyorsunuz. Şurada açmadığım farklı kutularım var. Onları da açacağız. Hepsini deneyeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hadi o zaman ilk kutumuzla şöyle gelelim. Evet arkadaşlar, bunları Amazon'dan sipariş ettim ve Amazon'un kargolama olayını gerçekten çok seviyorum. Bu 7 lira. Bu ne? USB dönüştürücüsü. USB'yi pardon, Type-C dönüştürücüsü arkadaşlar. Type-C'yi USB'ye çeviriyor. Ve 7 lira. Bakın bu. Yani 7 liraya şöyle bir şey. 7 liraya böyle bir kargo yapıp bana benim evime kadar getirmesi bence çok güzel bir şey. Amazon'u. Bu arada ücretsiz kargoyla aldım bunları. Şöyle bir açalım, bir deneyelim. Görüntüsü falan da benim için önemli açıkçası. Evet, görüntüsü şu şekilde. Gayet metalimsi bir görüntüsü var. Şurada normal bir USB. Şurada da Type-C girişini görüyoruz. Direkt ben bunu deneyeceğim arkadaşlar. Şimdi evet, şu an bağladım. Mouse'umu bağlayıp deniyorum. Şöyle bir kablo alıp geldim. Bir ucu Type-C, bir ucu micro, bir ucu da USB. Şimdi USB'yi takıyorum. Şöyle de size de göstereyim. Şöyle dönüştürücüyle birlikte böyle gözüküyor. Şimdi bununla da ben de belki biliyorsunuzdur, DJI Osmo Pocket var. Bakalım şarj edecek mi? Benim amacım o. Şöyle bir şarj yerine koyuyoruz. Çalışıyor arkadaşlar. Yani USB dönüştürücümüz çalışıyor. Bu benim her türlü işime yarar. Birazdan bunun bir üst modelini de aldım. Orada da daha çok işime yarayacak. Hatta şu an 3 dönüştürücülü bir video bu. 3 tane dönüştürücünün kutu açılımını yapacağım. Bu ufak dönüştürücümüz çalışıyormuş. Şimdi gelin bir üstüne geçelim. Evet arkadaşlar, böyle bir ürün yolda giderken gördüm ve gayet ucuzdu. İnternette bir bakayım dedim. İnternette daha mı ucuz şu şekilde. Ama internette 15 lira. Ben bunu A101'den 20 liraya aldım. Şöyle direkt kutu açılımını yapacak bir şey yok. Kutusu da boş zaten. Böyle bir ürün. Tek bir USB'den 4 tane USB çıkarıyor ve tuşlu muşlu, ışıklı mışıklı bir şey. Açıkçası görüntüsü çirkin. Pek kullanmam ama USB girişi hala çok lazım olduğu için USB girişi bana şart. Şimdi yeni aldığımız USB'ye takıp bir deneyelim. Evet, dıkkırı bıkkırı dedi. Yeni aldığımız USB'ye taktık ve şu an çalışıyor. Tuşları da Çalışıyor. Bakın tuşuna bastım, ışık yakıyor böyle. Yani tek USB'den 4 USB'ye geçtik. Tabii ki de bunların video fotoğraf gönderim hızları düşecektir. Plastik parçası ne de olsa ama bir flash bellek taksam, bir hani ekstradan farklı şeyler taksam, şu an birkaç kez böyle takıp deniyorum. Şöyle bir girecek mi diye de şunları kontrol edelim. Şu an birinci slota giriyor. İkinciye de giriyor. Bu arada plastik parçası aşırı adi arkadaşlar. Ve hani bak USB portu öne kadar geldi hızlıca çekince. Yani benim bu ürüne puanım 4 tane slota yükseltiyor. Işıklı ve tuşlu yapmışlar. Şu tuşun da amacı şey, yani buraya bir şey taktınız diyelim. Gücü kesiyor buradaki şey. Mesela şu an gücü geri getirdi falan filan. Şöyle biraz yaklaştırayım. Şöyle bir ürün. Yani çok ciddi bir şey olarak beklemeyin bunu. Büyük ihtimalle de hemen bozulacak gibi bir yapısı var. Ama biraz kullanıp bakacağım. Yani dönüştürücü mü dönüştürücü 4'e kadar bölüyor. Bakın bir tek USB'yi 4'e kadar bölüyor. Yani 5 üzerinden 2 verebilirim buna şu an. Eğer işini de güzel yapıyorsa 2,5. Şimdi bol dönüştürücülü bir video olacak demiştim. Direkt şöyle şuradan gelen kutuyu ben dalıyorum. Aynı şu şekil. Asıl dönüştürücümüz bu arkadaşlar. Videonun başında da evet, kutudan kutuya koymuşlar. Videonun başında demiştim ya, hani bu bilgisayar ve Mac bilgisayarlar Type-C'den başka slotu yok diye, hani portu yok diye. O yüzden benim için USB lazım, o lazım, bu lazım, bir sürü port lazım. O yüzden böyle bir şey üretmişler. Bakın kutunun içinden tekrar bir poşet çıktı. Şu anlık güzel gözüküyor ve sağlam gelmiş. Açıkçası buna şu an puanım yüksek. Hani sağlam olduğuna emin olabilirim çünkü havalı poşette gelmiş ve iyi yapıştırmışlar. Aynen bak, görüntüsü de gayet hoş. Şöyle bir ürün. Kablo yapısı sağlam. Şu an bakıyorum ben de gayet sağlam. Type-C girişi ve girişlerimiz şöyle 3 tane USB yapabiliyor. Bir tane kart okuyucu, bir tane de SD kart okuyucu yapabiliyor. Benim için SD kart okuması çok önemli çünkü birçok kameradır, odur budur SD karta video kaydettiği için direkt buna sokup aktarabilirim. 3 tane de USB yapması. Atıyorum mesela 3 tane USB yapıyor. Bunu da bir takarım. Al sana, al sana 6 tane USB arkadaşlar. Yani böyle böyle <laughs> bayağı bir USB'm oldu. Ya bunu şu an kenara koyalım. Ya bu arada bakın, metal bir yapısı var ve görüntüsü bilgisayarın da görüntüsüyle birebir benziyor. Bilgisayarın da kasası metalimsi olduğu için böyle bir metal görüntü gayet hoş olmuş. Kablosu sağlam. Şimdi şuraları falan gayet hoş ya bence. Bunun fiyatı 100 lira arkadaşlar bu arada. Bunun fiyatı 20 lira ve bayağı da belli oluyor açıkçası. Görünüştür falandır filandır. Bunun da fiyatı 7 lira. Aslında bu video şey oldu. Ucuz, orta, pahalı dönüştürücüler videosu olabilir. Çok isterseniz yaparım. Yani bu da böyle. Şimdi gelin şunu bir bilgisayara takalım, bir çalışsın. Ondan sonra bir SD kart falan filan takalım, bakalım nasıl olacak. Evet arkadaşlar, bilgisayarı şu an taktım.
Bilgisayarın yanında böyle gözüküyor şu şekilde. Hani bilgisayarın rengiyle birebir olması açıkçası çok hoş. Şu şekilde de kullanabilirsiniz. Buraya mouse, klavye işte ne istiyorsan takabilirsin gibi gibi. Yani şu dönüştürücü maalesef lazım. Çünkü başka port yapmamışlar. Bunu almam şarttı. Ağırlığı da biraz ağır. Evet arkadaşlar, kablosunu da şöyle taktım ve denedim. Şöyle göstereyim size. Hani birçok kablo denedim. Demin de bir videoyu dedim ki şöyle bir durdurayım. Bir aktarım hızına bakayım. Merak ettim açıkçası. Şimdi şöyle yakından göstereyim ürünü. Aktarım hızı, bakın bir şey söyleyeyim mi? 1.5 GB'lık videoyu arkadaşlar 6-7 saniyede falan attı. Ya ben hadi 10 saniye olsun fark etmez. Gayet hızlı aktarıyor bu. Yani şunda aynı şeyi söyleyemem ama bu gayet hızlı aktardığını şu an ben de fark ettim. Bu arada montajı bu laptopta yapacağım. Bakalım farkı nasıl olacak. Yani bu montajı şu an bu laptopta yapacağım. Zaten bu laptopun detaylı incelemesi gelecek. Yani ben şu an aşırı beğendim. Dediğim gibi SD kart girişinin olması, şu eski kasa SD kartlardan olması, 3 tane USB olması falan gayet hoş. Şurada bir Type-C beklerdim açıkçası. Neden? Çünkü bunu boşuna almış oldum o zaman. Ya çünkü bu bilgisayara gireceği için bilgisayarda bir tane Type-C var. Hani başka Type-C girişi yok. Ya bu 7 lira zaten sıkıntı değil de. Yani bir tane daha Type-C olsa mesela şunu da şuna takar böyle böyle uzatırdım. Açıkçası ürün bence 10 üzerinden, bakın diğeri 5 üzerinden de bu 10 üzerinden 9. Bayağı 10 üzerinden 9'luk bir ürün. Bu arkadaşlar 10 üzerinden, bu da 7. 7'si var bunun da. Çünkü gayet iyi ve yapıları bakın metal. Bunun da metal. Evet, şu an 3 tane dönüştürücü, ya bir videoda şu an farklı videolar çıkıyor. 3 tane dönüştürücüyü tek tek baktık. Ya bunlar dediğim gibi Mac olsun, Mac'lerin yeni bilgisayarları artık böyle. Veya Huawei'nin bir böyle bu tür bilgisayarı olsun. Giriş şart olduğu için farklı farklı girişler aldım. Açıkçası işime yarayacak. Boşuna aldığımı söyleyemem. Bu çok benim işime yarayacak arkadaşlar. Şunun fiyatı 100 lira. Yani 100 lira az bir para değil ama çok araştırdım. Birkaç gündür de bakıyorum. 200 liradan aşağı 180-200 liradan 210-250 liralar arasında aynı şu şekilde bir şey yok. Amazon'da bir tane varmış. Ben de hemen kaptım ve yapısı mapısı gayet sağlam bu arada. Şimdi gelelim en büyük ürünümüze. Türkiye'nin şu an ben internette baktım arkadaşlar, en ucuz fiyatlı laptop çantası bu. Şöyle poşetinden çıkaralım. Görüntüsü bu şekilde. Arkası bu şekilde. Yanları şu şekilde falan. Bunun fiyatı arkadaşlar 39 lira. Yani 15.6 inç bir notebook rahatlıkla sığabiliyor. Burada yazıyor. Gayet iyi ya. Bence çok okey. Şu an ülkede 40 liraya çok az bir şey yapılırken gidip de bir laptop çantası almak. Laptop çantası fiyatlarına baktım mı 40 lira gerçekten hiçbir şey kalıyor bunun yanında. Şurada da şöyle bir Mac case yazmışlar. Mac case yazıyor, pek gözükmüyor. Şimdi gelin şu çantayı da hızlıca bir inceleyelim sizinle. Burada Büyük bir gözü var. Bakın gözünün içinde şurada ekstra bir göz daha var. Şurada fermuarlı bir göz daha var. En dışında da bir fermuarlı daha göz var. Yani boyutu okey, belki şu şekilde küçük ama benim bilgisayarım da zaten küçük olduğu için ekstra yanına aldığım aparatları, mouse'umu, belki de klavyemi bile bunun içine sokar. Direkt her bir şekilde şarj aletimi, oyumu, buyumu bunun içinde taşırım ve tek bir çantaya düşmesi benim için iyi oldu. Kumaşı falan gayet iyi. Böyle ipliklerine bakıyorum, böyle atan bir ipliği yok. Bu beni bayağı götürür arkadaşlar. Bu arada yerli üretim yazıyor. 15.6 notebook. Yerli üretimmiş. Ne güzel. Bu da son ürünümüz. Ben gayet beğendiğimi söyleyebilirim. Şu iki ürüne okeyim. Şu iki ürün arkadaşlar gayet iyi. Laptop için aksesuar arayan varsa bu ve bunu tavsiye ederim kesinlikle. Ucuz. Ya bu da aslında ucuz. Fiyatları ortalamasına baktım. Bu çok ucuz hatta. Bundan 2-3 tane bile alıp yedek tutulabilir. Öyle bir fiyat. Yani gayet iyi. Ben memnunum. Memnun olduğum için de şöyle güzel bir video çekmek istedim. Aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.